Merhaba arkadaşlar, ben Suade Pro. Bugün la dur yeniden gireyim. Bugün Roblox'ta Viking Simulator oynuyoruz. İşte durun, oyun yükleniyor. Bakın Viking Simulator. Yanımda Resul vardı en son da dur biri. Bakayım Resul yok oldu mu? Hmm. Yok, Resul duruyor, tamam. Yanımda Resul var arkadaşlar. <laughs> Kanka deyip duruyor. Dur bir. He. Lan arkamızda adam var. Dur öleceğim. Öldü. Tamam. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Oyuna bakalım. Resul ölmüş burada. Bir tane Resul'ün ölüsünü gördük. Oh, seni buldum. Sen kimsin? Öl. Kaçıyor adam. İşin bitecek senin. Allah arkamda. Oha, adam ne güçlü lan. Gel demiş. Gelmiyorum lan. Piç Resul'e bak, gel diyor. <laughs> O şunu ben öldüreyim. Ben öldürdüm. Yes, para kazandım. Arkadaşlar biraz paramız oldu. Şimdi seni öldüreceğim. Gel lan. İşim bitecek. Siz fakir misiniz? Ha, envanterim doğru. Sattım arkadaşlar envanteri. Şimdi ne yapacağız? Sonra orada değil. Ne yapacağız daha? Pet mi yapacağız? Arkadaşlar petler çok pahalı. Yani şurada oklar kısmı varmış. Şimdi kılıç. bir milyon güçlü kılıcı alalım. Hemen. Lan oğlum niye ben bunları aldım ya boş yere? Şuna kadar. Evet arkadaşlar, alabildiğimiz en güçlü kılıcı aldık. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar Resul bayağı bir para kasmış ha. Vallahi Resul bizden önde. Şimdi arkadaşlar şu büyük Allah, adam çok güçlü çıktı. Bununla savaşmayacağım. Arkadaşlar Resul bayağı bir ilerlemiş lan. Nasıl bu kadar ilerledi lan? Şimdi şunu öldüreceğim. Bu fakir mi? Fakir. Arkadaşlar fakir bulduk. Bu ne la? Oğlum nereye gidiyorsun? <laughs> Dans etti lan önce bildiğin. Hangisi daha iyi? Bu daha daha güçlü. O yüzden bunu öldürüyorum. Oğlum ne yapıyorsun oğlum? Kaçsana. Mal kaçmayı bilmiyor da. Arkadaşlar şimdi para kazandık biraz daha. Şimdi envanterimizi güçlendireceğiz. Kalkana güçlendirmeyeyim şimdilik. Şöyle bir şunu alalım arkadaşlar. Bu yeter şimdilik.
Arkadaşlar kılıçlardan da hemen şöyle bir şunun fiyatına bakayım. Buna yetmiyor ya. Evet arkadaşlar. Şimdi şurada oy bununla savaşacağım, Allah çok güçlü. Arkadaşlar bunu öldürmek çok zor. Bir daha savaşmayacağım ona ya. Biraz güçlenince anca savaşırım onunla. Aa arkadaşlar kutuları kırabiliyormuşuz lan. Kutu kıralım. Arkadaşlar şimdi lan oğlum ben nelere bakıyorum. O kadar param yok ki. Arkadaşlar dur la. Oğlum bizim envanter küçülmüş. Oğlum ben güçlü çanta alacaktım. Güçsüz oldu. Oğlum az önce benim envanterim daha güçlüydü ya. Allah şuna kadarmış. Onun için biriktirelim arkadaşlar durun. Bu ne? Arena. Arena. Arena'ya sonra gideriz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şunu alıyoruz. Bir bin şey var, gücü var. Şunu öldürmeyelim. Gidelim şey kutuları kıralım. Resul prolaşmış mı? Resul nerede? Arkadaşlar Resul prolaşmış baya. O sandık var. Sandık sandık. Bu sandık daha iyi galiba. Bir bakacağız. Arkadaşlar kırıyorum sandığı. yirmi bin paraya pet açalım mı? Belki açarız. Şu sandığı kırak da ona göre bakacağız. Arkadaşlar kırıldı. Tüm envanter doldu. Şimdi şunu bununla ilgilenmeyeceğim. Ay lan çok pahalı oğlum. Tank ne kadar? beş yüz milyon lira lan. İşte ok bunu alamıyoruz. Şu oku alalım. Ok kullanmayacağım tabi. Ama alıyorum ok. Oklar git.
O oktan sende zaten vardı salak.
La oğlum Maya sen ne karışıyorsun ya videoma? Git işine bak. Arkadaşlar Maya da gelmiş işime karışıyor ya, neyse.
Arkadaşlar kutuları kırıyoruz. La oğlum pet şeysini kırmaya çalışıyorum. Şimdi o güçlü adamla savaşabilir miyiz? Yok, savaşmayız onu. Dur şunları kıralım önce de. Hop. Arkadaşlar şimdi para kasacağız. Şu an bayağı bir para kasacağız. Lan oğlum git lan. Ay öldürdü beni. Neyse arkadaşlar. Sel yapalım biz de. Sel yaptık arkadaşlar. Şimdi yedi bin paramız olmuştur lan. Şöyle bir kılıç alıyoruz. Yeni kılıç. Tıt tırırıt tıt tıt. Bu ne kadar? altı bin oha. Şimdi şu sandıkları da kıralım. Arkadaşlar envanter doldu. Şimdi yeni bir şey alacağım. Şunu alıyoruz. Bu üç bin altı yüz altı bak kafam karıştı ya. üç bin altı yüz altmış fiyatıydı onun. Çok pahalı yüzden almadım. Param yok çünkü o kadar. Ay, arkadaşlar şimdi bu kutu, lan kutulardan saklanacaktım da geldi öldürdü ya. Ya bu çok sinirimi bozuyor ya. Hep öldürüyor. Dur lan, paramı olmadı yine. Artık işim bitti. Bırak beni. Kaçıyorum lan. Resul'ün gücü kaç olmuş? Sen Resul müsün? Yok la, bu Resul değilmiş. Dur bir Resul'ün gücüne bakalım arkadaşlar. Resul. Resul'ün gücü, o Resul bayağı güçlenmiş. Arkadaşlar kalkanımızı yükseltelim bu sefer en iyisi. Lan oğlum git ya. Git, bıktırdın beni ya. Abi. Öldürdü yine. Kalkan yükselteceğiz. Kalkan yükseltmek için paramız yetiyor mu şu an? Şimdi kalkanlara bakıyoruz arkadaşlar. Bu bir kaymış. Şu en iyi bu. Bu ne kadar? iki K aldım arkadaşlar. Obsidyen kalkan. Arkadaşlar şimdi gideceğim ve seçin. Artık işin bitecek senin kara şövalye. Fo fo fo. İşini bitirdim.
Arkadaşlar şimdi envanteri dolduralım bir. Lan oğlum envanter dolacak neredeyse de dolmadı. Dur lan ben sel yapayım şimdi. Uğraşmayayım hiç. Heh, arkadaşlar şimdi yeni bir çanta alacağız. Ha, aldık. Resul bir şey demiş mi? Kanka bu oyunun prosu oldum. Ne yapayım? Kaç gücün var senin? Oy Resul on altı bin para kasmış lan. Abi yaklaşmamız lazım Resul'e. Durun ya. Arkadaşlar şurada sandık vardı. Onu kıracaktım da sandık şu an yok. Arkadaşlar sandık gelsin oraya. Sandıklar bayağı bir para veriyor. Orada burada sandıktan var. Lan! Abi adı... Ah ya. <laughs> Hiç sevmiyorum bunu ya. Boş yapma Resul. Arkadaşlar Resul de bizi geçti, fark attı ya. Gıcık oldum. Hadi git. Hadi işine işine. Neyse arkadaşlar kutuyu kırıyoruz. Resul kendine pro diyor da Resul'ün proları var oğlum. Resul'ün on katı olan adamlar var. Arkadaşlar dakika bayağı bir çok oldu. Durun ben biraz daha şey kutu kırayım. Şimdi sel yapalım. Arkadaşlar ya şey kılıçlardan almamız lazım ya. Hep kılıç alacağım. Arkadaşlar sandıktan var. Sandık kırıyoruz. Sandık sandık sandık. Kırılsın. Lan arkadan da büyük adam gelmiş. Saldırıyor. <laughs> Arkadaşlar Resul olo demiş. Ben de mal dedim. <laughs> Oğlum olo niye diyorsun lan? Bir şey demek zorundayım sanki. dokuz bin yüz işte dokuz bin on lazım onun için. Ha.
Resul de boş yapıyor ya. <laughs> Sensin mal dersin. Arkadaşlar herkesin peti var ya. Resul bile peti olur birazdan. Resul senin peti açtı mı? Yok açmamış daha Resul pet. Bunu almaya paramız yetmiyor hala. Arkadaşlar ben para kasıp geliyorum. Mer ay, ay ne merhabalar la. Video başlangıcı yapalım. Arkadaşlar geldik. yirmi bin para yaptım. Şimdi pet açıyorum. Bak. Tıt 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 tıt. Oğlum aç hadi. Bu çıktı da bizim paramız kaldı la. Oğlum hala paramız kaldı.
Yüzde yirmi yedi bulunuyormuş o.
Arkadaşlar bizim paramız hala duruyor. Niye?
Üçüncüyü tıkla. Sen gittin dokuz binlik aldın salak. Bak ona tıklayacaktım. Şimdi param bitti ama salak.
Oğlum yirmi bin yazıyor bir tanesi ama kendisini aldım.
Bir tane daha iki bin dokuz binlik al o zaman.
Neyse arkadaşlar şimdi o iki tane petimiz oldu be. Şimdi arkadaşlar kılıcı alalım elimize la. Pet açırken böyle elinden kılıç geçmiş.
Ver ben de oynayayım.
Al. Arkadaşlar şimdi ablam da biraz oynuyor.
Şunu da öldüreyim mi?
Şimdi birazcık para kas. Ee, aa bizim on iki bin paramız oldu ya. Kılıç alalım sonra şu bizi hep öldürenle öldürelim.
Ama dur şimdi ama çok yapalım da belki sonra başka bir tane daha kılıç alırız.
Ya da pet açalım. En iyisi pet açmak.
Ya bu petler benim peşimden gitsin götür ya.
Video. Öyle kalacaklar onlar, gitme, giderse olmaz.
Tamam.
Video çok uzun oldu. Bu videoyu durdurup yeni bir video başlatalım mı? İkinci bölüm olur.
Tamam.
Arkadaşlar video bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Bu video kaç like gelsin?
On.
Evet arkadaşlar bu video on like gelsin. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bye.
<laughs>